Merhaba arkadaşlar. Benim kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte Angela 2 oynuyoruz. Aa, bakın Angela'mız uyuyor. Acaba rüyasında ne görüyordur, değil mi arkadaşlar? Hadi onu uyandıralım. Angela, uyanma vakti. Aa, hadi arkadaşlar. Şuradan Angela'yı tarayalım. Arkadaşlar tuvalete de gidelim değil mi arkadaşlar? Bence tuvalete iyi yapabiliriz. Dişleri tamam ama nasıl tamam? Neyse bir bakalım. Biraz da onu yıkayalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi biraz oyun oynayalım. Yalnız biraz karnımızı da doyurabiliriz aslında. Biraz da elmadan yiyelim. Neyse arkadaşlar. Şimdi tuvalete gidelim. Dişlerimizi fırçalayalım hemen. Evet arkadaşlar fırçaladık. Ve şimdi de birlikte oyun oynayacağız. Acaba ne yapabiliriz? Aa, ay, ay. Al sana, al sana. Vururum işte buna. Aldık. Onlar puan arkadaşlar. Ay, tekli yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ay. Ay. Ana. Kaçırdık neyse. Evet arkadaşlar bu da son. Şuradan karşılayalım onu. Evet. Evet o da geldi. Ay bir tane canımız gitti ya. Ay yine canımız gitti ya. Bu karakterde herhalde sorun var arkadaşlar. <laughs> Çok güzel ama. Çok güzel değil mi bu oyun arkadaşlar? Bana göre bu oyun çok güzel. Tabii ki de önce <laughs> bye bye. Evet arkadaşlar videoya devam ediyoruz şimdi. Hadi bakalım ne yapalım şimdi? Bence biraz dışarı çıkalım. Evet dışarı çıktık, hava aldık. Biraz otobüsten bir yerlere gidelim mi? Bence gidemiyoruz ama neyse.
Şimdi dans yerine gidelim bence. Ama öncelikle süper kostümümüzü giymemiz lazım arkadaşlar. Ve pichu pichu pichu. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi birlikte oraya gitmemiz lazım ama arkadaşlar oraya gidemiyoruz. Çünkü Angela'nın çok ama çok uykusu varmış. O yüzden onun pijamalarını giydirmemiz lazım. Arkadaşlar artık onu da yapmayalım. Hem Angela bugün çok çalıştı ve çok yoruldu. Arkadaşlar o yüzden de bir uyumaya hak etti. Hadi arkadaşlar. Ama neden giymedi bunu? Neyse giydi şimdi. Hadi arkadaşlar şimdi gidelim uyumaya. İyi geceler. Evet arkadaşlar, Angela uyudu ve onun rüyasında ne görecek acaba? Neyse arkadaşlar, o uyurken ben size bir güzel bir güzel size veda edeyim. Şurada bakın ne güzel olmuş değil mi dışarısı? Neyse arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.